Nerenin üzümü? İnal koyun üzümü mü?
Hayır.
Ya vallahi bile abla var ya sert ha.
Al al. Kış üzümü bu.
Kış üzümü alacağım. Değerli izleyiciler, Sadrazamların ilçesi, Sadrazamların ili, dünyanın merkezi, benim de memleketim Çorum'daki yolculuğumuz devam ediyor. Burası İnal Köyü, Osmancık'a bağlı. Arka sırtı kargıyla sınır diyebiliriz ama tarihi evleri ve renkli kimlik ve kişilikleriyle de dikkat çekiyor. Selamünaleyküm ablacığım.
Selam, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyilik.
Keyifler nasıl?
İyidir. Ben muhtarın eşiyim.
Allah da iyisin. Öyle mi?
Evet.
Şöyle bir şöyle gel abla. Muhtarı bir görelim.
Var burada.
Muhtar burada. Muhtar eşi olunca ne oluyor abla? Otobüse mi bedava biniyorsun?
Yo.
Elektrik faturası mı gelmiyor?
Her şey geliyor.
Doğalgazdan muaf mısın?
Yo.
Nasıl oluyor?
Bilmem.
Sadece adı var.
He?
Adı var. Adı var
Hiçbir
Öyle mi?
sadece.
şey yok. Aynen öyle.
Bir hava oluyor mu?
Yo, benim için hiç hava değil, havalı değil.
Havası da mı yok diyorsun?
Yok, hayır. Benim için yok.
Böyle bir prenseslik olmuyor mu?
Yok yok, benim için yok. Aynı.
Peki muhtar olması seni gururlandırıyor mu?
Tabii canım.
Öyle mi? Nasıl seçildi kendileri?
Evet. Kazandı, çalıştı, seçildi.
Kaç oy aldı?
300.
Kaçıncı dönemi?
Daha ilk dönem.
İlk dönem. Muhtarım İnal köyündeyiz.
Evet. İnalköy Harun Bey.
Ya çok renkli maşallah ya.
Evet, köyümüz çok güzeldir.
İlçe gibi ya.
Yani evet, köyümüz yani köyümüzün yani şu anki nüfusu 300 ama yaklaşık bir 600-700 dışarıda nüfusumuz var. Onlar yazın geliyorlar.
Maşallah. Neredeyse 1000 kişilik.
Aşağı yukarı evet. Evet, evet.
Eyvallah. Şimdi orada semaver tütüyor, ablam çayları doldur. Bak organik ortam değerli dostlar. Şimdi yol boyu Osmancık'ta semaver satılıyor. Semaverde çay Türkiye'de en iyi Osmancıklı İnal. Bakıyorum abla şöyle bir tut yukarıya doğru. Abo.
Tavşan kanı diyorlar buna.
Yukarıdan Osmancık Kalesi, Çorum Kalesi gözüküyor.
Tavşan kanı diyorlar buna ama.
Tavşan kanı diyorlar değil mi?
Evet.
Eyvallah, şu çayların güzelliğine bir bakın. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz köyümüze, evimize.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Aman anne devirip yanmayalım. Eyvallah. Her zaman söylüyorum, insanoğlu bu dünyada bir anlık ekranlara geliyor. Semaverin üstünde buram buram tüten çaydanlık. Çiftçiysen elinden eksik olmaz kürek. Şimdi ekranlara geliyor İnal köyünde börek. Doğru mu ablacığım? İsim ne?
Pişti.
Ne?
İsmi Naz.
İsmi Naz.
Evet.
O nasıl bir isim abla?
Ben de bilmiyorum ismi Naz.
Çeşmi Naz'ı duydum.
Ha.
Gülnaz'ı duydum da ismi Naz ilk defa duyuyorum.
Gülnaz da kardeşim.
İsmin Naz mı?
<laughs> O da kardeşim.
<laughs> Gülnaz da kardeşin mi? Ne böreği yapıyorsun?
Bu köy böreği yapıyor mancarlı.
Mancarlı.
Evet, ıspanak.
Mancar mı pancar mı?
Pancar, ıspanak.
Pancarlı, ıspanaklı.
Ispanak.
Meşhur mu?
Meşhur, çok meşhurdur.
Nasıl peki burada emek var tamam da şu tepsinin de bir özelliği var mı abla?
Evet.
Nasıl bir olması lazım?
Bakırda pişen daha güzel oluyor.
Bakırda pişer. Buraya gelen herkese bir lokma da olsa düşer diyorsun.
Misafirlere düşer. Aynen öyle.
Taklattırıyor musun bunu abla?
Atlatırız, götürürüz.
Atla. <laughs> Ver bakalım. İsmi Naz değerli dostlar.
İsmi Naz. Hop. Eyvallah. Şimdi bu hazır mı?
Hazır.
Birazdan yenecek.
Yenecek.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Şurası ne annem?
Orada gözleme.
Gözleme. Ablacığım nasılsınız? Hayırdır bu akşam kına mı var?
Osmancık'tan geldik.
Öyle mi?
Cenazemiz vardı. Doğru buraya geldik siz gelecek diye.
Öyle mi? Başınız sağ olsun, mekanı cennet olsun.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Böyle sever miyiz çiçekli giyinmeyi?
<laughs> Evet.
Öyle mi?
Evet.
Eyvallah.
Muhtarın yengesiyim.
Annem de...
Bu da muhtarın yengesi.
Abi muhtarın yengesiyim, muhtarın kardeşiyim, muhtarın amcasının oğluyum, muhtarın amcasının kızı. Muhtar maşallah var muhtarın ya.
Evet, evet.
Eyvallah.
Arkasındayız.
Anneciğim sen ne yapıyorsun?
Ben de gözleme pişiriyorum.
Sen yalnız işi çözmüşsün.
Çözdün mü? Çözdüm.
Genelde millet oturuyor.
Ha, ayakta ne güzel.
Ayakta vallahi. Buna ne diyordun?
Müsürgeç.
Müsürgeç.
Püsürgeç.
Uzun bir müsürgeç.
Çevirgeç, püsürgeç, çevirgeç.
Ya çevirgeç. 2 metreden çeviriyor. Çevir bakalım.
Çeviriyor, çeviriyor. Böyle çeviriyor.
Çevir Allah çevir. Değerli dostlar, Türkiye'nin en güzel gözlemeleri, içi yağlıları. Doğru mu?
Peynirli, peynirli.
Yine İnal köyünde yapılıyor.
Evet.
Odunlarımız ne annem?
Bundan arduç, meşe.
Meşe. Söylüyoruz biz, odun alırsan meşe, dükkan alırsan köşe, eş alacaksan ya neşe ya Ayşe.
Evet. Köşe. Ayşe. Ayşe.
Doğru mu?
Evet.
Eğer İnal köyünde yaşıyorsan Çorum Osmancık'ta bulursun
Evet.
Evet.
neşe.
Evet, evet.
Meşe.
Meşe, neşe.
Ablacığım nasılsın?
Meşe, meşe.
Bir dakika şu ablam bir çeker misin? Abla. Ya genelde bu tek bir de...
Ben seni her Kanal 7'de izlerken izlerken seni Allah buraya nasip etti ya boğun.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Genelde gençler telefonları iyi kullanıyor ya. Sen de çözdün mü bu işi? Nasıl oluyor bu iş ya?
Oo, her yere yolladım boğun.
Ne?
Televizyoncu gelecek diye.
Abla sen dağ taşı çekmişsin. Biz hiç gözükmüyoruz ya.
Gözüktüm Yok yok, çektim çektim.
Muhtarı çekmişsin. Hani nerede? Aç bakalım. Bakalım kameramanlığın nasıl?
Aa dur tümü. Eyvah tümü.
Kameramanlığın benim Murat'tan iyiyse seni ekibe dahil ediyoruz. Aç bakalım. Bakalım. Aç bakalım. Bakalım.
Aha ya sensin ya.
İsim neydi?
Aha ya sensin.
Şöyle bir tut. Tut tut şöyle.
Sensin ya.
Neredeyim? Gel Murat yaklaş bak. Allah senden razı olsun ya. Telefonu iyi kullanırsın.
Senden de razı olsun. Hoş geldin.
Kızın mı kardeşin mi?
Komşu komşu komşu.
Komşu. Evet, teknolojiyi de çok iyi kullanıyorlar. Değerli dostlar.
Arkadaş çocuğun kasabı var.
Geldim. Ablacığım nasılsın?
İyiyim, kor topal işte. Sağ ol Allah.
O nasıl oluyor ya?
Gözüm kor, bacaklar topal.
Senin gönül gözün açık. Gönül gözün açık.
Evet, evet.
Anladın mı? Bir insanın gönül gözü kapanması.
Evet.
İsim ne?
Ayşe, Kakaya.
Ayşe abla, enişte sağ mı?
Yok, 10 sene oluyor.
10 sene oldu. Özlüyor mu?
<laughs>
Özlüyor musun?
Özlenmez mi?
İsmi neydi?
Fikri Kaya.
Fikri abiye şöyle buradan ne söylemek istersin?
Bir şey söylemedim, nerede duymaz ki ne.
Ha, yok, şöyle duyar. Güzel bir şeyler söylersen mekanı cennet olsun dersin.
Ha, mekanı.
Allah ahirette bizi buluştursun dersin.
Amin. <laughs>
Ya öyle güzel temenniler söyleyeceksin, anladın mı? Dualar edeceksin. Çok sever miydin kendilerini?
Sevmeyiz mi? Kebapçıydım. Kaç sene kebapçılık yaptık, evet.
Öyle mi? Ayşe abla sen olayı nereye bağladın ya?
Ya. Bir yolda oğlum yapıyor işte böyle.
Ben diyorum. Hayır tamam da Eşine olan sevgiyle sırık kebabını onu anlamadım yani. Kebabı mı seviyordun?
Ya
Güzel mi yapıyordu kebabı?
evet, bir babam yaptı. O da ona teslim etti. O da oğluna teslim etti.
Şimdi oğluna teslim etti. Üç kuşaktır ki.
Evet. Evet.
Türkiye'de en iyi kebabı İnaldı köyünde senin oğlan mı yapıyor şimdi?
Evet.
Eyvallah, Allah senden razı olsun diyoruz.